Hey selam, ben Çınar.
Ben de Çağan. Bu da Daisy.
Arkadaşlar bir çok sakin olmuyor. Bakın arkadaşlar, öpüyor sizi, öpüyor.
Hadi onu bir yollayalım.
Çok. Bak gidiyor arkadaşlar. Kaçar bak. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün Uşak'tayız. Anneannemizin yanındayız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bütün evi gezeceğiz. Size vlog yapacağız. Çünkü arkadaşlar bu evi siz bilmiyorsunuz.
Evet.
Yani biz normalde eski videolarımızı, Casper tabletle oynadıklarımızı aslında hep Uşak'ta yaptık arkadaşlar. Evet.
Ve o, o yatakta yapmıştık. Evi de göstermemiştik size.
Neyse arkadaşlar, şimdi hadi videoya başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, burada bir televizyon var. Samsung. Evet, orada televizyonumuz var. Burada iki çift koltuğumuz var. Küçük.
Şurada köpeğimizin kemiği var.
Evet, Daisy'nin kemiği var.
Minnak.
Arkadaşlar ondan sonra burada böyle bir koltuk var.
Burada çiçekler.
Evet arkadaşlar, burada çiçekler var.
Şurada da iki tane.
Burada camlar, perdeler var. Bardak var. Evet arkadaşlar. O zaman burası da, bu koltuk da böyle.
Tabletlerimiz.
Evet arkadaşlar, Huawei tabletimiz. Arkadaşlar belki siz like atarsanız belki de tabletimde ne var videosu çekebiliriz.
Ama bu like atarsın. Hayır, abone. Like değil.
Arkadaşlar abone ve like atmazsanız, yani birkaç abone olabilir. Yani abone like atsanız bile yeter arkadaşlar.
Ama hiçbir şey yapmazsanız çoğu videoyu kaçırmış olursunuz.
Evet, bir hafta ya da iki hafta video gelecek. Arkadaşlar Poppy Playtime ikiyi merak ediyorsanız söyleyeyim. Az abone ve az like, yani like geliyor.
Olduğu için gelmedi.
Gelmeyecek. Ankara'ya git, gittiğimizde belki çekeriz arkadaşlar.
Evet ama ben şöyle bir şey istiyorum. Ankara'dan geldi, Ankara'ya gittiğimizde on aboneden fazla olsun. Öyle çekebiliriz.
Evet arkadaşlar, öyle çekebiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz sekiz ve dokuz abone bir kanala, biz onlara geçeceğiz. on abone olacağız.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Şimdi bu odayı tanıttık. Yine kısaca özet geçeyim. Burada televizyon var, çiçekler, burada avokado var, camlar falan.
Şarj aletleri falan filan.
Böyle şey. Burası işte böyle. İki çift koltuğumuz var. Kolonyamız var böyle.
Tamam, bu kadar.
Tabletlerimiz var.
Bu kadar yeter.
Burada da yine böyle bir şey var.
Bu kadar yeter bence arkadaşlar.
Koltuk. Evet arkadaşlar, bu kadar da. Şimdi yatak odasına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada bir örgüden Kral Şakir'imiz var.
Kral. Yani bize
Hey selam. Abone like olmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.
bize baba
Ben Şakir. Evet arkadaşlar, konuştu, like bile atın diyor ya.
bize bize bir akrabamız ördü. Ona da buradan teşekkürler.
Teşekkürler.
Burada yataklarımız.
Aynen arkadaşlar, burada yataklarımız var.
Ama burada biz ya yatmıyoruz yani.
Evet arkadaşlar, biz çek yatakta yatıyoruz. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada yorganlar falan var. Arkadaşlar burada Daisy'nin oyuncağı var.
Biz küçük bir sandalyemiz var.
Böyle küçük bir sandalyemiz var. Ondan sonra burada şarj alet yeri var. Ondan sonra evet arkadaşlar göstereyim.
Burada bizim eşyalarımız var.
Şurada oyuncak kutusu var. Görüyorsunuz. Yine göstereyim mi?
Onun için içini gösterelim mi Çınar?
Burada minyon var. Tamam arkadaşlar, çalma. Ben o sırada devam edeyim. Burada Daisy'nin eşyaları var. Proplan köpek maması.
Gelin arkadaşlar, gelin.
Burada sırma su falan var. Burada işte öyle şeyler. Burada bir sürü dolap var. Mesela burada ikinci Kral Şakir'imiz var arkadaşlar. Orada bekliyor. Arkadaşlar tamam.
Size bir ses bombasını göstereceğim arkadaşlar. Bu ses bombası oyuncağı değil ama yani ses bombası gibi.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Neyse arkadaşlar, size fazla dinletmeyeyim. Burada bir tane bakın.
Minyonumuz var.
Minyon. Bakın arkadaşlar gitar. Ama bu çalışmıyor arkadaşlar.
Ah bir bit artık. Çınar bir dakika. Ah bitti. Evet arkadaşlar, bu oyuncak kutusu da böyle görüyorsunuz.
Arkadaşlar burada mesela şey var, böyle anahtar gibi bir şey var.
Sen içini göster, içini. Bu kapağı.
Bakın arkadaşlar, burada ikinci minyon. Burada Şirin var.
Bakın arkadaşlar. Burada böyle bir kedimiz var. Şöyle.
Neyse arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Arkadaşlar burada burada da oyuncak var arkadaşlar. Burada da oyuncak var. Açıyorum. Ama burada fazla oyuncak yok arkadaşlar. Mesela su silahı var arkadaşlar. Yani.
Evet arkadaşlar. Yani burada fazla bir şey yok. O zaman öbür odamıza geçelim.
Evet. Ama lütfen like olun. Abone olun.
O zaman öbür odamıza geçiyoruz. Evet, mutfaktayız.
Arkadaşlar burada Çağan'ın eski bebeklik fotoğrafı var.
Ya çok tatlıymışım.
Ya bu ne ya? Yalan bak.
Yakışıklı yakışıklı.
Arkadaşlar burada buzdolabımız var kocaman.
Şöyle.
Arçelik.
Evet arkadaşlar, burası kendi evimiz değil yalnız, anneannemizin evi.
Şurada musluğumuz, galetalar.
Burada şey...
Burada yeni yemeğimiz pişiyor.
Evet, burada yine yemek pişiyor.
Bu arada arkadaşlar bol bol yemek yiyin. Sağlığınızı güçlendirin. Kemikleriniz güçlü.
Ama o kadar fazla yemeyin. Neyse arkadaşlar.
Fazlası, her şeyin fazlası zarar.
Evet. Mesela fazla şeker yiyin diyorsunuz.
Burada yine
Hasta oluyorsunuz, bakın şeker.
Burada yine bir tane.
Neyse.
Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Dayımı duydunuz.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Balkona geçelim.
Burada tatlılarımız var. Burada sularımız işte böyle var.
Arkadaşlar burada bir tane kibritimiz var. Dün yapmıştık bunu. Ama çocuksanız sakın ebeveyninizin yanında değilken denemeyin.
Neyse arkadaşlar. Burada sodalarımız var.
Limonlar, armutlar hep sağlıklı şeyler.
Evet, kayısı var. O zaman bakın, burası da manzara.
Yani çok da manzara denecek bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Ama şu arayı, sen şu arayı gösterebilirsen çok iyi.
Oh, dur. Arkadaşlar. Şu orayı görüyor musunuz?
Bilmiyoruz ama yani görüyorsanız bakın şu iki evin arası.
Evet arkadaşlar, şu ev ve şu evi.
Dağ falan var orada.
Neyse arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman diğer odamıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, odamıza geldik. Aslında burası bir oda değil. Koridor arkadaşlar. Salon, salonun salonun bir yanı.
Arkadaşlar bura kapalı çünkü burayı...
Evet arkadaşlar, burada saatimiz var.
Bu arada salonu bir, birazdan göstereceğiz. O yüzden kapısını kapatmaya çalışıyoruz.
Burada köpeği, köpeğimin ödül maması var.
Ödül maması. Şurada tuvaletini temizlemek için al beni.
Evet arkadaşlar, saatlerimiz var. İşte böyle evet arkadaşlar, burada bir ördekçik var.
Arkadaşlar
Abone olun, abone olun diyor.
videoyu çektikten sonra dayınız size taktikler verecek.
Evet, dayımız da burada. Dayı.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, size merhaba diyor. Burada terlikler var.
Şurada maskelerimiz var.
Maskelerimiz var. Ama artık korona dönemi bitti biliyorsunuz. Arkadaşlar burada dolaplar var. Bur Neyse arkadaşlar, salona geçiyoruz. Oo.
Huh.
Oh, arkadaşlar burası salon.
Oy. Bura biraz sert oldu.
Bakın bakın bakın. Neyse arkadaşlar. Buradan başlayalım. Burada Ölüdeniz'e gitmiştik.
Çiçeklerimiz, kolonyalarımız, fotoğraflarımız
Arkadaşlar burada kolonyalar var. Burada Ölüdeniz hatıramız var. Sen arkadaşlar ya.
ve güller.
Ya şuna bakın arkadaşlar, bu tipsizlik ne arkadaşlar, neyse.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada güllerimiz var. Tekrar bir fotoğraf.
Evet arkadaşlar.
Burada köpeğimizin tokası var.
Arkadaşlar ondan sonra burada şekerlerimiz var ama çok fazla yemeyiz. Zaten biz günde bir tane ya da sıfır yiyoruz. Neyse arkadaşlar, burası kapı.
Bakın burada.
Görüyorsunuz kapı.
Kaliteli kapı.
Neyse arkadaşlar. Burada masamız var. Burada dolaplarımız var. Dolaplarımız var.
Burada heykeller.
Heykellerimiz var. Evet arkadaşlar, burada dediğimiz gibi heykeller var. Burada fotoğraflarımız var. Burada anneannemizin gençliği var.
Burada bir fotoğraf daha.
Aynen.
Eski bir televizyon. Çok eski.
Evet arkadaşlar. Burada koltuklarımız var. Ah, Teyze hoş geldi arkadaşlar. Burada masamız var.
Arkadaşlar bir dakika.
Ondan sonra arkadaşlar burada sandalye var. Burada kocaman bir koltuk var. Biraz sert arkadaşlar. Burada da iki tane yine küçük bir tane şeyler var.
Yine bir yine bir balkon.
Arkadaşlar dört tane küçük şey, küçük şey. Yine balkon arkadaşlar.
Teyzemizin kapısı ve burada da size bir oyuncak göstereceğim.
Evet.
Dinleyin.
Daisy'nin oyuncağı. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Burada süpürge kutusu var. Burada delik var bazen. Fa bir keresinde burada fare girmişti.
Burada çöp, yani ceviz.
Ondan sonra arkadaşlar burada masamız var. Sandalyemiz var. Daisy'nin yatağı, pedi, oyuncağı, maması, suyu.
Burada dünyanın en zararlı şeyi bile olabilir.
Sigara.
Sakın içmeyin.
Sakın içmeyin.
Zaten bunları büyüklerimiz içiyor ama onlar da içmesin.
Evet, yetişkinler de içmesin. Neyse arkadaşlar, böyle manzara gibi bir yer var işte.
Burada daha iyi manzarası.
Böyle, böyle arkadaşlar burada topraklar var, kapılı şey var. Burada bir evimiz var. Burada uzaklarda şeyimiz var. Arkadaşlar şurada Ege Şok diye bir market var arkadaşlar. Ben hep Uşak'a geldiğimizde Ege Şok'u görünce geldiğimizi anlıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada pembe beyazlı bir market var.
Şuna
Neyse arkadaşlar.
bu kadar olsun bence video.
Durun bir dakika. Arkadaşlar şu aşağıdaki erikleri görüyor musunuz? Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Neyse arkadaşlar, videoyu durdurup bu burada videoyu durdurup bakabilirsiniz. Arkadaşlar sonra burada şeyimiz var, bulutlarımız var.
Evet.
Sevelim doğayı.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Hayır, bitirişi başka bir odada yapalım bence.
Hayır arkadaşlar.
Neyse. O zaman başka videolarda bay bay.
Hadi görüş.